İyi akşamlar değerli izleyenler. T V altmış üç ekranından herkese merhabalar. Seçim Arenası programıyla karşınızdayız. Evet, Türkiye bir seçim sürecinde hız kesmeden devam ediyor. Seçime sayılı günler kaldı. Umarım hem bizim için hem ülkemiz için, tüm millet için bu seçim hayırlı olur. Ee, güzel, barış içinde huzurlu bir e, seçim süreci geçiririz. Bugün program konuğum yirmi dördüncü milletvekilliği yapmış, AK Parti yirmi dördüncü dönem milletvekilliği yapmış Abdülkerim Gök konuğumuz. Efendim merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim ülkede hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekilliği seçimi var. Bu e, deprem gölgesinde yapılan bu seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sözlerimin başında tüm hemşerilerimi saygıyla selamlayarak e, müsaadelerinizle başlamak istiyorum. Tabii e, yaşanan hadise bir elim, bir e, yani e, ilahiden gelen bir hadise. E, bu deprem hadisesi içerisinde verdiğimiz mesaj hep şu olmuştur. Dedik ki biz sizlerle beraber olacağız. Biz yeniden bu on on bir ili ayağa kaldıracağız dedik. Onların acıları yüreğimizde hala. Onların acıları bizim acılarımızdır. Bir başka konu da biz burada özellikle kampanya olarak, seçim kampanyası olarak baktığımızda e, herhangi bir e, miting, herhangi bir müzik, herhangi bir önceki seçimlerden farklı bir kampanya sürdürmeyi tercih ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, konuşmalarından da ifade ettiği şekliyle aynı şekilde sürdürüyoruz. Çünkü sonuçta bölgenin insanlarıyız. Sonuçta insanız hepimiz. İnsan olduğumuza göre acılarını hala dimdik yüreğimizde hissederek bir seçim çalışması içerisindeyiz. Bu seçim kampanyası içerisinde yaptığımız çalışma ev ziyaretleri, hane ziyaretleri ve birebir temasları kurarak bu çalışmaları sürdürüyoruz. Ve dikkat edeceğimiz bir başka konuda biz gittiğimiz her yerde biz insanlara temas kurarken şu şuurdan hareket ediyoruz. Diyoruz ki veren el alan elden üstündür ve bir elin verdiğini başka bir el görmeyecek şekilde yardımlarımızı sürdürüyoruz. Aksi takdirde şuraya şunu götürdük, buraya bunu götürdük. Sosyal medyanın üzerinde paylaşımlarda bulunmuyoruz.
Peki e, Halkla iç içesiniz, temaslarda bulunuyorsunuz, seçim çalışmaları var. E, halkın sizden e, isteği, talepleri neler? Yani sahada neler görüyorsunuz? Hem partinize hem Cumhurbaşkanınıza ilgisi, e, bakış açısı nasıl?
Gittikçe teveccüh e, artarak devam ediyor. E, bunu tüm samimiyetimle itiraf edeyim size. Herhangi bir siyasi kimliğimin dışında bir konuya değineceğim. Çok önemli bir soru sordunuz. Halk kıyaslama yapıyor. Eskiye mi döneceğiz yoksa Türkiye'nin adeta şaha kalkmış haline mi destekleyeceğiz? Halk bu kıyaslamayı yapıyor. Bir başka konu, bunun içerisinde sosyal medya ağı son derece gelişmiş. Sosyal medya ağını genç bir nüfus, bir ilde, bir Şanlıurfa'da ve insanların yaş ortalaması, genç nüfusun yaş ortalaması on dokuz buçuk. Buradaki on dokuz buçuk olan bu ili inanılmaz bir dinamikliği var.
Evet.
Ve kıyaslama yapınca ondan dolayı diyorum gittikçe her geçen gün sıcak saatlere girdik. Son on gün, yarın itibariyle son dokuz gün ve inanılmaz bir teveccüh artıyor. Şu izlenimimi anlatayım sizinle. Millet, biz neredeydik, nereden nereye geldik düşüncesi içerisinde. Biz geçmişte neleri yaşadık, neleri yaşayacağız, neleri yaşayabilirizin düşüncesi içerisinde. Evet, ekonomik sorunlarımız var. Tamamen ekonomik sorunsuzdur, problem yoktur demek kesinlikle o noktada değilim. Ben de diyorum ki bunu halledecek olan iktidar yeniden Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti'deki dava arkadaşlarımız, beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdır. Çünkü geçmişte nasıl ki enflasyonu tek haneye indirdiysek, aynı şekilde dün açıklanan enflasyon rakamlarına baktığımızda önemli bir şekilde aşağıya doğru bir trende girdi. Oradan da sinyaller geliyor, oradan da güzel haberler geliyor. Biz vatandaşımızla hemhal oluyoruz. Vatandaşımızın derdini anlıyoruz. Vatandaşın bizzat kendisi biziz aslında. Yani biz vatandaşı kopmuş biri, efendim uzaklaşmış bir siyaset anlayışı içerisinde siyaset yapmıyoruz. Vatandaşın taleplerini dinliyoruz. Vatandaşın taleplerini aldıktan sonra çözüm adresinin AK Parti olduğunu vatandaş çok iyi biliyor. Biz diyoruz ki sorun, sıkıntı varsa sorun, sıkıntıları çözecek olan siyasal anlamdaki parti AK Parti'dir. Bunun da başındaki lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Peki bu söylediklerinizden yola çıkarak bir yere e, parantez açmak istiyorum.
Türkiye eskiden nasıldı, yeni, şimdi nasıl?
Evet.
Bunu bize biraz açabilir misin? Yani eski dönem nasıldı, şimdiki dönem nasıl ve gelecek dönemde bizleri neler bekliyor?
Evet. Tabii çok önemli, günlerce konuşulması gereken bir soru daha sordunuz. Teşekkür ederim. Bende bir kız var, bir de oğlan var. Adeta Z kuşağı dediğimiz kuşaklar. Onlar bizim neler çektiğimize, nelerle karşılaştığımıza pek şahitlik etmediler. Tabiri caizse onlar AK Parti ile beraber gözünü açtılar. Onlara diyoruz ki, sizin anneniz geçmişte başörtüsüyle ilgili yirmi sekiz Şubat sürecinde neler çekti neler, hangi cezalar yedi ve sizin babanız Abdülkerim Gök nelerle suçlandı diyoruz. Bir başka konu, onlara diyoruz ki hızlı tren yoktu bu ülkede. Bu ülkede hızlı trenle tanıştıran AK Parti'dir. Bir başka konu, hafif raylı sistem içerisinde evet vardı ama ülkenin birçok büyük şehrinde raylı sistemi yeniden tanıştıran, getiren AK Parti iktidarı oldu. Bir başka konu, bu ilklerin tümünü dedim ya, günlerce konuşabiliriz. Sayfalarca dolusu anlatımlar içerisinde olabiliriz. Mesela şehir hastaneleri. Evet, hava yolu vardı. Yoktu diye bir iddiada bulunmuyorum. Ama bugün o denli büyüyen, o denli gelişen, o denli dünyadaki hava yollarıyla rekabet edebilme olanaklarına sahip oldu. Ve Türkiye'de AK Parti iktidarı öncesinde üniversite sayısı kaçtı? Şu anda neredeyse her ilde en az iki tane üniversite olmaya başladı. Belki şöyle denilebilir. Efendim işte burada e, nicelik önemli değil, nitelik önemli. Ama niteliği de yakalayacağız. Biz bundan sonraki hedeflerimiz içerisinde nitelikle ilgili projeleri üretiyoruz. Bir başka ilkleri AK Parti ile beraber tanıştırdık. SİHA'lar, İHA'lar. Öyle değil mi? Evet. Biz daha geçen savaş gemimizi dünyaya tanıttık. Bir başka konu doğalgaz arama gemisi. Hangisinden bahsedeyim? Hangilerinden bahsedeyim? Bunların tümü ilklerdi. Ama eski Türkiye'de ne vardı? Bizim, benim yaşım elli iki yaşına geldim artık. Yaşadığımız konulardan bir tanesi, biz efendim işte e, akaryakıt kuyruğuna giriyorduk. Çay kuyruğuna giriyorduk. Biz bunların tümünü yaşadık bu ülkede. Ve demokratik anlamda olsun, haklar ve özgürlükler anlamında olsun, eşitlikler anlamında olsun, Ve bu ülkede yeniden bir ilk anlamıyla daha önce bir Kürt ben Kürdüm göğsünü gere gere diyemiyordu. Ama şimdi hiçbir sorun yok. T R T Kürdi, T R T Şeş. Öyle değil mi?
Evet.
Okullar, üniversiteler, dersler. O anlamda hangi anlama yüklenirse yüklensin, özgürlükler konusu olsun, eşitlik konusu olsun, dini özgürlükler konusunda olsun. Düşününüz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçilmiş bir hanımefendi, hanımefendiye dışarıya dışarıya diye, neden? Başörtüsünden dolayı. Yemin edemezsin denildi. Türkiye birçok kazanımları tamamını elde etti. Bundan sonra yapılacak olan bu işlerin tamamı artık Türkiye'nin önünü hiçbir kimse, hiçbir güç durduramaz. Hiçbir kimse ve hiçbir güç. Türkiye gerek bölgesinde Orta Doğu hadisesi içerisindeki ana aktör oluşu ve hadiseleri belirleme noktasındaki inisiyatifi, gerekse batıya dönük yüzü, gerekse bugün için artık biz uçağımızı yapma noktasına geldik. Biz savunma noktasında çok ileri bir noktaya geldik. Hep söylüyorlar. Siz efendim niçin bu aracı bu kadar tanıtıyorsunuz? Ama daha önce ülkemizde başka bir araç varsa onu tanıtmıyorsak o da bizim kusurumuz olsun. Ama yok. Yerli ve milli üretim dediğimiz TOGG. Değil mi? Onu şu anda inanılmaz bir şekilde sahiplenen yerli ve milli düşünce çerçevesinde yerli ve milli üretime başladık. Bunlar hepsi ilklerdir. Geçmiş Türkiye'nin çatışmalarla, koalisyonlarla, geçmiş Türkiye'nin kodlarında efendim sağ sol çatışmalarıyla, ama artık bu ülkede bunların hiçbir tanesi yaşanmıyor. Daha da ileri noktaya götürmek için biz diyoruz ki bu dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız olmazsa olmazımız Türkiye'nin istikrarı için, ülkenin bekası için, milli ve manevi üretimlerimizin devamı için bu dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında parlamentoda milletvekilleri arkadaşlarımın çoğunlukta olduğu yeni anayasayı yapabilecek güce kavuşmamız adına halkımıza bunları anlatıyoruz. Dediğim gibi biz her şeyi hallettik, her şeyi bitirdik. Bütün bunların tamamını bitirdikten sonra hiçbir sorun kalmadı iddiasında değiliz. Zaten her şeyi bitirdik, her şeyi hallettik noktasına geldikten sonra orada ölüm var, orada insan yoktur. İnsanoğlunun yaşadığı her yerde, her alanda, her noktada sorunlar vardır. Olmuştur, olmaya devam edecektir. Sağlık noktasındaki ilkleri anlatayım. Eğitim noktasındaki bu ilde biz iki bin on bir ve iki bin on beş yılları arasında Şanlıurfa'da beş bin altı yüz yirmi dört derslik yaptık arkadaşlar.
beş bin altı yüz yirmi dört derslik yaptı. Derslik başına öğrenci sayısını ortalama altmış iki altmış üçlerden otuz yediye düşürdük. Hangi iktidar bunu yaptı? Tabii kıyaslayacağız. Ekonomiyi kıyaslıyoruz geçmişte. İcraatlarımızın tümünü kıyaslayacağız. Kıyaslayacağız ki biz de kendimizin ideal olduğumuzu, en mükemmel olduğumuz iddiasında değiliz. Ama biz diyoruz ki bize fırsatlar verildi, bize şartlar tanındı. Bir şartlar içerisinde biz milletimize ne vaat ettiysek onları bir bir gerçekleştirdik.
Peki efendim, biraz daha e, tabiri caizse özel bir soru sormak istiyorum. E, yirmi dördüncü dönem milletvekilliği yaptınız. E, daha sonra aday oldunuz e, ama e, listede yer almadınız ve partinizde e, devam ettiniz. E, bu durum hakkında bize neler söylemek istersiniz? Partinizden ayrılmadınız. Hala partiniz için e, içinde bulunuyorsunuz, devam ediyorsunuz. Bunun hakkında bize neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Ben e, siyaseti kendimi tanımlarken şu konumlama, şu başlıklarla tanımlıyorum. Diyorum ki ben serbest siyaset meslek erbabı değilim. Ben siyaseti dava ve ideolojik çerçevede yapan bir kardeşinizim. Bu çerçevede bakınca ilim açısından değerlendirdiğimde şöyle demiyorum. Diyorum ki iyi de güzel de Allah'ın sayesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın tercihleri doğrultusunda Şanlıurfalı hemşerilerimin desteğiyle milletvekili oldum. Ben olunca her şey güzel de ben olmayınca mı kötü diyeceğim? Hayır, demeyeceğim dedim. Ben bu işin bir nasip olduğunu, bu işin ana eksenindeki bir boyutunda bir imtihan dünyası içerisinde yaşadığımızı ve ila nihai ben orada olmak adına siyasete girmedim. Orası benim babamın malı değildir. Mahkeme kadıya mülk değildir diye bir tabir kullanılır.
Evet.
Ondan dolayı da ben hiçbir şekilde kızmadım. Üzülmedim. Bana hep şöyle derler. Sizin siyasal geleceğinizle ilgili planlamanız nedir? Ve ben şunu söylerim. Arkadaşlar, benim yaşım genç. Ben siyasete bir sefere mahsus girip evimde oturmayı tercih edenlerden olmadım, olmayacağım. Doğup büyüdüğüm peygamberler şehri Şanlıurfa'ma hizmet etmek için Allah can sağlığı verdikçe bu işi sürdürmek istiyorum. Ben bilgimi, birikimimi, tecrübelerimi gerek S T K'larda olsun, gerek üniversitede öğretim üyeliği olsun, gerek bir zamanlar sizin gibi aynı şekilde basında yoğun programlar olsun, gerek Ankara'da bürokratlık olsun, gerek siyaset olsun, bu şehrin son on beş senesinde Öyle veya böyle tartışılabilir projeler, konular, hepsi eyvallah, başımın üstünde yeri var. Ama bir aktör olarak bulunmuşumdur. Fakat ondan öncesinde de ben bunun içerisinde dediğim gibi Şanlıurfa Belediyesi'ne danışmanlık yapmışım. Bu burada çok önemli projeleri uygulamışım. Ha, çok net ifade ediyorum. Ben doğup büyüdüğüm Peygamberler şehri Şanlıurfa'ma hizmet etmek istiyorum. Ve bir Şanlıurfa'nın evladı olarak ve Şanlıurfa'nın insanlarını severek ve Şanlıurfa'nın coğrafyasını severek bunları canı gönülden de dile getiriyorum. Diyorum ki ben size hizmet etmek istiyorum. Ama bu hizmet ama orada olur, ama başka bir yerde olur. Ama siyasette olur, ama burada olur. Hiç önemli değil. Siz de ifade ettiniz. Diyorsunuz ki siz vekil değilsiniz ama bir vekilin ötesinde sahadasınız. Üzülmediniz, kızmadınız, küsmediniz. Dedim ben de ifade ettim. Dedim ki ben varsam her şey iyi, ben yoksam her şey kötü anlayışına sahip bir kardeşiniz değilim.
Peki Şanlıurfalılarla aranız nasıl? Ankara'da kalıyordunuz, tabii buraya gelip gidiyordunuz.
Evet.
Şanlıurfa halkıyla aranız nasıl?
Ben ee, şu kelimeyi rahatlıkla itiraf edeyim size. Ee, öğretim üyeliğimin içerisinde değerlendirilsin bu. Topluma ait Şanlıurfa'daki değerlendirdiğim öğretim üyeliği kimliğimle bir açıklama yapmak istiyorum.
Evet.
Belki tehlike bir kavramdır. Siyasal anlamda onun için önünü açmak istiyorum, yanlış anlaşılmayayım diye.
Evet.
Diyorum ki Peygamberler şehri Şanlıurfa'nın her bir insanı güzel insandır. Ah birbirimizi bir çekebilsek, ah birbirimizi bir sevebilsek, ah birbirimize bir hasetlik beslemezsek, ah birbirimize bir kindarlık yapmazsak, dünyada eşi benzeri olmayan bir şehirdeyiz diyorum. Ve bunun üzerine şu kelimeyi kullanıyorum. O kelimenin patenti benim. Derim ki dünyada yabancının cenneti diye bir şehir ararsan o Şanlıurfa'dır. Evet. Yerlinin cehennemi diye bir şehir ararsan o Şanlıurfa'dır. Nedir bizim birbirimize alıp veremediklerimiz? Nedir bizim birbirimizle çekişmelerimiz? Siyaset güzel bir şey ama biz ne olur yabancıya verdiğimiz değer kadar artık bu şehirdeki, bu şehrin ana aktörlerini tarafından, bu şehri idare edenler tarafından yabancının göğsümüzde, gönlümüzde yeri bir başkadır.
Ve Urfalı'nın kadirşinası tartışmasızdır. Yiğitliği sofrasıyla tartışmasızdır. Yabancı düşmanlığı yap- yapıyorum anlaşılmasın lütfen.
Evet.
Sadece şu tespiti yapıyorum. Dünyada yabancının cenneti diye bir şehir ararsan o Şanlıurfa'dır. Yerlinin cehennemi diye bir şehir ararsan o Şanlıurfa'dır. Gelin diyorum, ey kardeşlerim, ey hemşerilerim, benim öğretim üyeliği kimliğime verin. Siyasal, siyaset dışındaki kimliğimin dışındaki öğretim üyeliği kimliğimle konuşuyorum. Çünkü tehlike bir şeyden konuştuğumun farkındayım. Yanlış anlaşılabilirim. Gelin diyorum birbirimizi sevelim. Ve bunun üzerine bir hadis aklıma geldi. İman etmedikçe sahih hadistir. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. Demek ki, demek ki birbirimizi sevmek asıl olmalı. Asıl olan birbirimizi sevmek, sevmek, sevmek. Biz üç günlük dünyada birbirimize dünyayı idare etmeyelim. Ben her şeyi bitireceğim iddiasında değilim. Ben efendim şunu yapacağım, bunu yapacağım iddiasında değilim. Ama benim Urfalı'nın Urfalı'ya bir hizmet borcum var. Urfalı'nın benim başım üstünde yeri var. Ben Urfa'ya sevdalı, Urfa'ya hayran, Urfa'ya adeta bir aşık olan bir kardeşleri olarak bilgimi, birikimimi, donanımımı, tecrübemi otuz yılın üzerindedir üniversitedeyim. Biraz önce saydım hangi alanda neler yaptığımı. Bu noktada doğup büyüdüğüm Peygamberler şehri Şanlıurfa'ma hizmet etmek istiyorum diyorum. Ve ediyorum. Bunun adı siyaset olur, bunun adı bir vakıf olur, bunun adı bir dernek olur, bunun adı bir üniversite olur. Bunun adı insan yetiştirmek olur. Hiç önemli değil. Ondan dolayı benim asıl beni dinç tutan, beni böyle heyecanlandıran Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya aşık olmamdır. Tabii bu aşık olma hadisesi fiziki anlamın ötesinde gerçekten insanları yürekleri pırıl pırıl, tertemiz insanları. Ama birbirimizi sevmeyi, sevmeyi, sevmeyi lütfen beni bu akşam yanlış anlamasın hiç kimse. Öğrenmek ve öğretmek zorundayız.
Evet, e, birbirimizi seversek zaten sevgi e, birçok problemi e, aşmamıza vesile olacaktır. Ben de bu konuda sizinle aynı fikirdeyim. E, şunu da sormak istiyorum. E, geçmişte milletvekilliği de yaptınız, daha sonra e, partide devam ettiniz. Şanlıurfa'da yapılan ya da yapılacak olan projelerde e, nasıl bir rol oynadınız?
Benim e, yeniden tartışma konusu bu. E, biz iki bin on bir yılından yirmi dördüncü dönem olarak bahsedilen bir milletvekili on arkadaştık. Bu on arkadaşın içerisinde o dönemin Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey ile beraber siyaset yaptık. Ve iddiam şu, biz adeta dört yılda kırk yılda yapılanları dört yıla sığdırdık. Biz bu projeleri o zamanki günün koşulları içerisinde dört yılda dört yüz proje diye bir kitapçık bastırdık. Ceylanpınar'a on sekiz tane okul, Suruç'a on sekiz tane okul, Suruç Devlet Hastanesi, Ceylanpınar Devlet Hastanesi. İlde, Hilvan'da, Siverek'te, Şanlıurfa'da o dönem içerisinde var olan hizmetler ne varsa hala da devam eden hizmetler var onlarla ilgili. Ben bu programı onun üzerine bina etmek istemediğimden dolayı, yoksa saatlerce, saatlerce o konuda bu ilde neler yapıldıysa iki bin on bir yılı ve iki bin on beş yılı içerisinde Cenab-ı Hak bana nasip etti. Bir ilçe düşünün ki ilçenin tüm sorunları ben son Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapanışından iki ay önce grup adına yaptığım konuşmada YouTube'larda var. Bir ilçe düşünün, ilçenin tüm sorunlarının bitişi Abdülkerim Gök'e nasip oldu. Hamd ediyorum, şükrediyorum diye kürsüden kayıtlara geçti bunların tümü. Yani bana bir insan, şu anda bizi izleyenler, insani anlamda geldiği sırada yardım ettiysem etmişimdir, edemediysem de bu konunun ana çözümü şunlar şunlardır diye fikirsel anlamda yol göstermişimdir.
Peki ben bir Urfalı olarak e, muzdarip olduğum bir konu. Şimdi e, şehrimiz bir tarım kenti. E, verimli toprakları var. Tarıma elverişli havasıyla, e, işte toprağıyla. E, ama e, biz tarım işçisi, e, dört yüz bine aşkın tarım işçimiz var. İl dışında çalışıyor. Vekilliğiniz döneminde ya da daha sonrasında e, bununla ilgili bir çalışma var mıydı ya da e, bununla ilgili bir çalışma olacak mı?
Bununla ilgili e, mecliste komisyonlar kuruldu, raporlar hazırlandı, bununla ilgili temaslar sağlandı. Mevsimlik işçinin e, il dışındaki e, konaklamalarıyla ilgili ziyaretlerimiz oldu, görüşmelerimiz oldu. Efendim oradaki insani koşullarda barınmalarıyla ilgili temaslarımız oldu. Yerel yönetimlerle ilgili görüşmelerimiz oldu. Ama e, derseniz ki e, tarım kentiyiz, bunları Urfa'da tutalım derseniz o da bizim kabulümüz. Biz tarımı çeşitlendirerek bu insanları Dışarıya gönderme yerine dışarıdan mevsimlik işçi alma konumunda olan bir iliz. Bu benim kabulüm. Bununla ilgili işte şu anda G A P'ın bitişiyle ilgili hızlı bir tarım çeşitliliğiyle ilgili temaslarımız var. Bunların tümü uzun uzun tartışılan konular. Bir başka konu daha ifade edeyim. Biraz önce deminden sizin açtığınız konuya binaen söyleyeceğim. Şimdi eğer siz insanı severseniz asıl olan insanı sevmektir. Siz insanı sevmek durumunda olursanız, yüreğinizde hissederseniz o insan bir başka ilde olursa dahi gidip onu ziyaret ettiğinizde inanılmaz mutlu olursunuz. Ben de Ankara'dan Urfa'ya, Urfa'dan Ankara'ya gidiş gelişlerimde karayollarıyla yol boyunda Adana'da, Osmaniye'de, Mersin'de hemşerilerimi ziyaret etmişimdir. E, sosyal medya, Twitter hesabımda tamamen vardır. Yani partimizin ana ekseni insan üzerine kurulu, insan üzerine e, odaklanmış. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışına e, hakim olan, oradan beslenen bir yapı içerisinde geldiğimize göre biz ne yaparsak insanımıza azdır diyorum.
Peki programımızın sonuna geliyoruz. Son olarak e, özetlemek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Tabii söylenecek çok şey var. Yarım saat hemen doldu. Ben de özlemişim aslında tüm hemşerilerimizi. Bundan sonra daha uzun vadede, daha uzun çerçevede sizlerle değişik medya kulvarlarında, değişik programlarda Şanlıurfalı hemşerilerimizle beraber olmayı isterim, arzularım. Ee, İnşallah daha fikirsel anlamda güzel gelişmelerin olacağını umut ediyorum. Biz e, öncelikli olarak e, bu seçim kampanyası içerisinde e, Şanlıurfa'dayız. E, seçim startı verildiği gün, e, ikinci, üçüncü gün Urfa'daydım bir hafta içerisinde. Sonrasında e, İzmir'de e, bir iki tane değerli dostumun ricası üzerine İzmir'de bir hafta oradaki Doğu, Güneydoğu, Mardin dernekleri, efendim Ağrı, Kars vakıfları, dernekleri, Şanlıurfa Federasyonları, ilçelerin derneklerinin tümünü e, buradan sizin aracılığınızla oradaki hemşerilerimi bir kez daha yürekten kucaklıyorum. Gerçekten onlar bize önemli bir şekilde kucak açtılar. Yürekten teşekkür ediyorum. Orada da aynı çalış- çalışmayı yaptım. Dün akşam itibariyle e, Şanlıurfa'ya geldim. on gün tüm hemşerilerimle, ilçelerimizle, Ceylanpınar'da, Suruç'ta, Viranşehir'de, gerek S T K'lar, gerek kanaat önderleri, gerekse kendi akrabasal bağımızda, hinterlandımızda olan insanları ziyaret ederek Sayın Cumhurbaşkanımıza, AK Parti'mize desteklerini devam etmeleri noktasında bir e, talebimiz var. E, o noktada insanlarımızla beraber olacağız. Cenab-ı Hak ülkemiz adına, milletimiz adına hayırlı, kazasız, belasız bir seçim geçirmemizi ve bunun neticesinde inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızı yeniden ülkemizin başkanı olarak AK Partimizi de mecliste çoğunlukta kavuşturarak inşallah oradaki e, güzel gelişmeleri on dört e, Mayıs itibariyle e, hep beraber e, sonuçlarını alarak demokrasi şöleni içerisinde tamamlayacağız. Ben bir kez daha e, bizleri konuk ettiğiniz için e, sizin şahsınızda e, kanal yönetimine ve e, değerli hemşerilerime sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Herkese iyi akşamlar demek istiyorum.
Peki, teşekkür ederim efendim. Evet efendim, bir seçim arenası programının daha sonuna geldik. Program konuğumuz AK Parti'nin yirmi dördüncü Milletvekili Profesör Abdülkerim Gök program konuğumuzdu. Kendisiyle beraber hem seçimi konuştuk hem çalışmalarını konuştuk. Ama zaman akıp gidiyor. Programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi akşamlar efendim.